Tam 798 yeni ambulans hizmete sokuldu. Hastanelere hasta taşımaya başladılar. O araçların eskilerinden çok farklı bir özelliği var. O özelliğe dikkat çekeceğiz. Ön camlarında kontağa bağlı çalışan bir kamera yerleştirildi. O kamerayla ambulanslara yol vermeyenler artık tek tek tespit edilecek ve 80 lirada para cezası kesilecek.
Trafiğin yoğun olduğu saatlerde yol vermeme olayı çok oluyor.
2 dakikalık gideceğimiz yolu 10 dakikada gitmişliğimiz oluyor.
Ambulansın önünü açmak istiyoruz.
Artık ambulansların da dili var. Kendisine yol vermeyeni belgesiyle şikayet edebilecek. Nasıl mı? Ön camındaki bu küçük kamera sayesinde.
Acil önü kapalı bak. Acile giriş yapamıyoruz. Şu an sağa sola fermuar tiplemesiyle kaçmalar lazım.
Kontak açılınca kamerada kayda başlıyor ve o kayıtlar tek bir merkezde toplanıyor. Ambulansa yol vermeyenler emniyete bildiriliyor.
Ambulansa yol vermemenin Kabahatler Kanunu'na göre de düz yollarda 80 lira, kavşaklarda 88 lira bir trafik cezası uygulaması var. Etkin bir şekilde uygulanabilir bir ceza da değildi.
Para cezası uygulanacak ama dahası da var. Hatalı uygulama televizyonlarda da teşhir edilecek. Sağlık Bakanlığı tüm bunlarla farkındalığı artırmayı, hatayı sıfıra indirmeyi planlıyor.
Bak, duyarlı vatandaşlarımız sağa sola vererek o sağ şeritte giden araçlar duruyor.
Sağa çekildiler.
Ambulansa yol veriyor.
Mobese ve görüntülü radar denemelerinin başarısı bu projeye ilham verdi. 798 ambulansa kamera takıldı.
Bak, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ta ileride yol vermeye başladı. Sinyal vererek. Minibüs şoförü yol vermeye çalışıyor.
Kısa bir süre sonra ambulansa nasıl yol açılacağına ilişkin kamu spotları da yayında olacak. Sağlık Bakanlığı'na göre ideal olan güvenlik şeridi ama olmayan yerlerde fermuar yöntemi uygulanmalı.
Sol şeritte giden araçlar sola çekilip duracak. Sağ şeritteki araçlar sağa çekilip duracak. Ortada kalanlar da solda yer buldukça sola, sağda yer buldukça sağa yerleşip fermuar gibi açılıp ambulans da ortadan hiçbir engele takılmadan yoğun olan trafik yerlerinde bu yoğunluğu aşabilecek.
Ambulanslarda şimdilik sadece önde kamera olacak. Ancak ilerleyen zamanda arkaya da kamera takılacak. O kamerayla da ambulansları takip eden trafik magandaları cezalandırılacak.
Üzerine benzin döktü, eline çakmağı aldı. Çaresiz kadını ölümden kahraman polis kurtardı. Birazdan.